İş kafayı. Şimdi hep beraber. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı. Darararam. Hadi devam. Tamam, bu kadardı işte.
Tamam. Bravo.
Sonra kocama babama benziyorsun deyince kızıyor bana.
Merhaba.
Merhaba.
Utanma, utanma. <laughs>
<laughs>
Kim, kim yapıyordu onu ya?
Ee, Alican mıydı?
Alican diye asla bir şeyimiz olmadı, öğrencimiz olmadı.
Aa.
<laughs> Aa.
Gökşin'e söylüyordu ama kim Gökşin'e <laughs> söylüyordu?
Evet. B ile başlıyordu. Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum gerçekten.
Neyse.
Üzüldüm şu an hatırlamadığım için. Ama olsun.
Bugün ne kadardır A V M'deyiz?
Ne?
Ne kadardır A V M'deyiz?
Ne kadardır A V M'deyiz? Saat üç buçuk gibi alışveriş yapmaya başladık. Şu an saat tam olarak kaç? on sekiz on beş. Bence iyi bile toparlamışız.
Bence de çok iyi toparlamışız.
İyi toparlamışız yani. Kameraya bakmıyorum aslında, sana bakıyorum.
Evet, farkındayım ama güzel çıkıyorsun, merak etme.
Bunun farkındasın değil mi? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam hadi el salla, bir dakika oluyor neredeyse. Öptük seni. Bye. <laughs> Söyle söyle.
Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini. Bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri. Bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden. Göçmen kuşlar gibi çok geç kaldığım halde, solmuş resimlerde kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersem her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Beni sen inandır.
Bravo! Hello.
Hello canım.
Özlüce yirmi dokuz Ekim.
Evet.
Bugün kitaplarımızı aldık.
Bugün kitap alışverişi yaptık. Biraz masraflıyız bugün ama canımız sağ olsun.
Olsun. Güzel, güneşli, bol oturmalı ve güzel fotoğraf çekmeli bir gün.
Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Evet. Umuyoruz. Klip kapağı gibi olduk. O zaman
Goodbye.
Aa, goodbye değil. Güzel gözüküyorum.
Daha değil mi?
<laughs> Tamam hadi goodbye. Bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Haydi. Hı hı.
Metroda bunu çekmemiz de harika.
Ya gıdılı gıdılı çıktık hep ya.
<laughs> Tamam hadi kapattık.
Hiç hoşlanmam. Cahil arkadaş gibi.
Kapattık.
Grafik bölümünden mezunsun. Yani <laughs> okul sonrası hiç aklına böyle bir ajansa gireyim falan gibi bir şey gelmedi mi?
Aslında öyleydi planım.
Hı hı.
Ee, ama ablam oyuncu olduğu için onun çevresinde hep bu sektörden insanlar vardı. Ben de e, onun sayesinde tabii oyunculuğun ne kadar zor olduğunu biliyordum, görüyordum. O yüzden aslında bu sektöre biraz uzaktım.
Fena sardım bu ara bunlara. Fena sardım.
Biraz korkuyordum açıkçası.
Ve bu kız çok güzel.
Ama sonra yıllar geçti üstünden ve bana yine bir teklifle geldiler ve denemek istedim. Sonra deneyince çok sevdim.
Neyse.
Tabii ki her oyuncu gibi.
Bugün
Ee, ondan sonra bu işi yapmaya karar verdim.
YouTube'dan video izliyoruz.
Ama aynı zamanda hala da e, grafik
Az önce bir ay bir video serisini başlatmış bulunmaktayım. Ee, şu anda da çekiyor olduğum videonun Şubat halini, Şubat ayı için olanı ee, şu an yayınladım. Bakalım, umarım güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Hazır onu koyarken ve koymuşken de burada bir taraftan video çekmek istedim. Ee, benim de böyle günlük videolarımın içerisinde hiç olmazsa kendinizden birazcık parçalar bulun. Ee, o videoyu yüklediğim gün bugün. Şu an. O yüzden bunu haber vermek istedim. Hoşçakalın. Şu masanın üstünü biraz olsun görün istedim. Çünkü şunu okumaktan kafamı kaldırdım ve bir baktım. Önümde bisküvi, tarak, gözlük, oje, peçete, ee, şurada bir adet et makası falan var. Yani nasıl bu kadar bir sürü şey olabiliyor ders çalışırken biraz şaşırdım kafamı kaldırınca. Söyleyeceklerim bu kadar mı? Bu kadar. Bugün ders çalışıyoruz. Genel olarak günümüz ders çalışmakla geçti. O yüzden de söyleyeceklerim bu kadar. Hazırız gençler. Umarım terlemem. Umarım terlemem. Yalnız birazcık böyle göbeği açık giyindim. Biraz üşürüm belki diye şey yaptım. Üstüme bunu giydim. Acaba giymese miydim şu an? Yüz kere düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle üşümem diye düşünüyorum. Okeyiz.
Başladım şu an. Sen gözükmüyorsun ki kendini çek.
Çok mutluyum.
Evet, bugünün böyle videosunu neye ayırıyoruz tabii ki? Koronaya ayırıyoruz. Türkiye'de korona çıktı. Dün mü çıktı? Derya? Hayır.
Gece.
Gece on iki buçukta açıkladıklarına göre hala bugün. Bugün on bir Mart mı?
Evet.
İleride bunu izlediğimizde inşallah izleyebilirsek, koronadan ölmezsek.
Ya ben ölmek istiyorum bir parça galiba.
<laughs> Ay Allah korusun. <laughs> Şey, on bir Mart Türkiye'de korona vakası çıkmış. O yüzden bunu buradan duyurmak istedim.
Cümle, cümle,
Sabahtan beri eziyet ediyorum. Yanımdaki herkese eziyet ediyorum.
cümlen çok devrik oldu.
Çok önemli değil. <laughs> Derya, sana eziyet ediyorum değil mi sabahtan beri?
Sabah mı? Geceden beri.
Evet doğru, geceden beri.
Geceden belli. Bu kısmı vurgulamak istedim özellikle.
Geceden beri.
Ee, bana eziyet ediyorsun. Ciddi anlamda eziyet ediyorsun. Ve bu konuda seninle eğer hala kavga etmediysek bu benim çok iyi bir ar- bu benim hala çok iyi bir arkadaş olmamdan kaynaklı.
Ama korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum.
Yani Niran
Okullarım okulları bak tatil edeceklermiş.
ya Rabbim bizi öldürmek istiyorsa öldürür gerçekten yani.
Neyse ben kapatıyorum, sizin haberiniz olsun diye şey yaptım. Çok da haberiniz olmuş olacak zaten. Mart'ın sonunda yükleyeceğim çünkü ama neyse.
Mart'ın sonu bahar.
<laughs> Artık iki dakika oldu. Hoşçakalın. Selam. Ee, dün okullar tatil edildi. Kesin bir şekilde. Orta öğretime ve ilkokula galiba, bilmiyorum tam olarak. Ee, bir hafta ya da iki hafta olabilir ama üniversitelere üç hafta tatil edildi. on altı Mart'tan itibaren. O yüzden e, pazar günü annemler beni almaya gelecekmiş buraya. Terminaller çok kalabalık çünkü. <sighs> Ben de şimdi arkadaşımdayım. Bakalım eve gideceğim. Birazcık valiz falan toplayacağım. Daha çok evde vakit geçirmeye çalışıyorum bu dönemde. Bu kadar.
Buralar biraz dağınık duruyor, farkındayım. Ama bugün biraz yoruldum ve e, yarın toparlayabilirsem toparlayacağım. Yarın annemler almaya geliyorlar beni. Ben de bavullarımı hazırladım. Ne kadar devam eder bilmiyorum. Belki üç haftadan fazla olur, uzatırlarsa falan diye. Yanıma böyle kıyafetlerimi e, ve birçok şeyimi aldım. Büyük bavul. Kitaplarımı, defterlerimi aldım. İşte küçük bavul gibi bir şey yaptım. Şimdilik böyle. Bakalım ne olacak. Merhabalar. Bugün çok bir şey çekmeyeceğim. Çünkü Bursa'dan Zonguldak'a geldik bugün. Annemler almaya geldiler beni. Birazcık da yorgunuz. Bugünün videosunu buna ayırdım, o yüzden böyle ufak bir kesit yapayım dedim. Bu kadar. Hoşçakalın. Hello. Biz evdeyiz.
Hehehe.
Ben de Bora'nın elindeki şu an Simyacı'nın özel baskısını okuyorum. Yep yep. Sen ne yapıyorsun Bayancığım?
Ben de kitabı inceliyorum.
<laughs>
Bakışıyoruz şu an.
Dışından ince. <laughs>
Evet.
Kitapları dışından incelemeyi çok sever Boran.
Evet.
Evet. Bu da ayrı bir yetenek ama. Olsun aşkım. <laughs> Özür dilerim, biraz çekmek zorundayım. <laughs>
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hiç derin bir sessizlik vardı da.
Ama çok üzgünüm şu an. Hiç istediğim gibi bitmiyor bu kitap.
Eee Nergis'ciğim. <laughs>
Ay evet ya. Çok üzgünüm şu an.
Haydi tamam, devam edin siz. Selam. Bugün bence güzel bir video çektim. Tamamen içim rahat bir şekilde size duygularımı söylediğim bir video çektim. Umarım çok beğenirsiniz. Umarım beğenmenizden de çok aslında kendinizden bir şeyler bulursunuz ve umarım birazcık olsun beni anlarsınız. Öyle. Öpüyorum sizi.
Netliyor mu? Netledi. Çok severek okuduğum bir kitabı paylaşayım dedim sizinle. Ee, bu bir mitolojiye giriş kitabı. Yunan ve Roma mitolojilerinin A'dan Z'ye, yani şöyle bir giriş niteliğinde bilgi edinmek istiyorsanız alıp okuyabileceğiniz bir kitap. Benim de gerçekten çok ilgim var mitolojiye ve çok severek okuyorum. Ama yeniden şöyle hani net bir şekilde bazı şeyleri öğrenebilmek adına eksik kalmasın, hiç olmazsa ilerideki okumalarımda daha sağlam bir zemine otursun diye böyle bir giriş kitabı aldım. Böyle notlar ala ala altlarını çize çize okuyorum. Selam. Bugün video çekecektim aslında ama hiç istediğim gibi olmadı. O yüzden demek ki bugün çekemiyorum deyip vazgeçtim. Bugün çekmiyoruz. Ama yarın gerçekten çekmem lazım. Hatta sonraki gün, hatta sonraki gün. Birçok gün çekmem lazım. Neyse. Hoşça kalın. Çok tatlı bir efekt buldum. Arılar var bir sürü. Boranimo, hey, Boranimo, Boranimo, Boranimo. Yine sana sardım galiba. Tatam tım tatam. Tatam tım tatam tım. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, oturuyorum ben de.
Oturuyorum. <laughs> Sanki misafirliğe gelmişim gibi hissettim. Ne yapayım, oturuyorum ben de. Oyun mu oynuyordun?
Arada mesaj geliyor işte. Dıt dıt.
Peki.
Sen beni niye çekiyorsun ya?
Hiç eğlenceli bir şey yapmıyor musun?
Nasıl yapayım, evdeyim.
Aa, dışarıda olunca mı yapılıyor? Of, buranın ne kadar uzun olduğunu anlaşıldı kalkınca.
Dur dur kalkamadım.
Ben şuradayım, düşünün. Şu kısımdayım. Şuralardayım yani. Değil mi? Hayır. Tabii ki.
İşte öyle değil bir kere.
Omzundayım.
Bak yanına geleyim.
Omzundayım.
Ama sen geldirtmiyorsun ki.
Tamam, uzunsun, anladık. Anladık.
İbo yapma. <laughs> Artistlik yapma.
Uuu, bu efekti çok sevdim. Sadece dişlerimi çok büyüttü. Ve dudaklarımı. Zaten gitti. Hayır.
Turşularımızı çek bence.
<laughs>
Sarımsak turşularımız. Sarımsak turşu.
Sarımsak turşusu.
Evet.
Nasıl yaptın bunu? Tarif vermek ister misin?
Sarımsakları soyduk, içine koyduk. Biraz dereotu, biraz domates, tuz,
Deniz börülcesi kabında. Evet.
tuz,
Domates, dereotu, turşular.
domates, sirke koyduk. Biraz da suyu ilave ettik.
Normal bir turşu yani.
Aynı, evet, sarımsak turşusu. O bir tane salatalıkları öyle süs olsun diye yaptık.
Okey, tamam.
Sonra da onları yiyeceğiz.
Bu normal suyumuz şu.
Bağışıklığa çok iyi geliyor.
Bu limonlu su.
Yani bu, bu limonlu su. İçinde limonlar var.
O, bu da çay.
Tarçın var. E şimdi bir de çay yapalım ılık ılık dedik. Sonra <laughs> yeter.
Tamam, bu kadar yeter.
Kefirlerimizi falan gösterse miydik?
Ay ay, kafayı yedik.
Hangi kargoyla geldi?
Kaça gelmişim? seksen bir. Az kalmış. Tata. Bunlar evdeyken battaniye yapmak için başladığım motifler. Bence çok tatlılar. Bu arada tığ işini yeni öğrendim. Birazcık aksaklıklar olabilir. Şuralar falan biraz şey, yani dışarı doğru. Ama bunlar hani ilk mahsullerim sayılır. O yüzden bir tatlı oldular. Evdeki ipleri değerlendirdik. Böyle.
Bakalım anneciğim. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şurası katlanmasa daha da güzel gidecek ya.
Hiçbir şey olmaz. O kadar katlanmadan. Sen devam et.
Biraz haşin davrandım.
İnce açacağız. Sonra malzemesini koydurtacağım sana.
Selam. Bugün otuz bir Mart ve bu videonun e, son günü. Evet. E, Bu ay çok harika bir ay olmadı hiçbirimiz için. Bunu da zaten evde kalışımın kaçıncı gününden çekiyorum bilmiyorum. Bakalım, umarım önümüzdeki ayların çok daha güzel geçmesi dileğiyle diyerek bu videoyu kapatmak istedim. Ee, umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.